Merhaba, önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Aydın Başpınar. 30 yıllık veteriner hekimim. Yaklaşık 5 yıldır da Buca'da tek başıma veteriner hekim olarak klinik hizmeti yapmaktayım.
İlk soru, zoonoz nedir?
Zoonoz tam olarak daha çok hayvana, insana bulaşan hastalıkları kapsayan bir kelimedir.
Zoonoz hastalıklar nedir ve etkileri nelerdir?
Zoonoz hastalıklar çok çeşitlidir. Çeşitli hayvanlardan bulaşabilir. Bunun içinde dediğim gibi insanlar için önemli olan kuduz başta olmak üzere brusella, şarbon, verem, leishmania başlıca hastalıklarını kapsamaktadır. Hastalık türlerini kapsamaktadır. Bazıları insana da bulaşır ve uzun süre kalır. Bazıları tedavi olabilir, bazıları tedavi olmazsa ölüme kadar gidebilen sonuçları doğurabilen hastalıklardır.
Leishmania nedir?
Leishmania başlıca köpeklerde olmak üzere kanda seyreden bir kan parazitidir.
Leishmania hastalığı nasıl yayılır? Belirtileri nelerdir?
Leishmania hastalığının başlıca bulaşma yolu bazı sivrisinek türlerinin o hastalığı taşıdığı zaman özellikle köpekleri sokmasıyla ve kan emmesiyle kana bulaştırdığı parazitlerle oluşan ve köpeği rahatsız eden bir hastalıktır. Belirtileri yüksek ateş, yorgunluk, halsizlik, gözlerde uzun süre süren akıntı ve kaşıntıdır. El, ayaklarda olmak üzere ve gözün üzerinde.
Leishmania hastalığının hayvan ve insan sağlığı üzerindeki etkileri nelerdir?
Genelde hayvanlarla insanlar üzerindeki belirtileri birbirine benzer. Ateş, yorgunluk, eklemlerde ağrı, kısmen bazı zamanlarda karaciğerde bulaşma olabilir. Tabii bu köpeklerde bazı zamanlar ölümle de sonuçlanabilir farklı olarak. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre yaklaşık insanların %22'si hiçbir belirti göstermeden Leishmania'yı taşıdığı ortaya çıkmıştır.
Leishmania'nın toplum sağlığı üzerindeki etkileri nelerdir?
Leishmania kronik bir hastalık olduğu için çoğu zaman da latent halde görüldüğü ve belirti göstermediği için uzun süreli vücutta kalabilir. Ortaya çıktığında da insanlarda dediğim gibi ve hayvanlarda etkileri olur. Ve kronik halde gözüktüğü için, çok da belirti göstermediği için insanlarda, hayvanlarda biraz psikolojik dengesini bozar.
En küçük bir rahatsızlığı ortaya çıkabilir. Vücutta hiçbir zaman sıfır olmadığı için kan paraziti olarak seyreder. Mücadelesi de şeyi de zordur. Hem hayvanı hem hayvan sahibini yorar.
Leishmania'dan nasıl korunabiliriz ve koruyabiliriz? Can dostlarımızın sağlığını koruyabilmemiz için yapmamız gerekenler ve gelecek adımlar nelerdir?
Şimdi başta da söylediğimiz gibi Leishmania'nın temel bulaşıcısı sokucu ve kan emici sivrisinekler olduğu için bir kere sivrisinek mücadelesi şart. Bu sivrisinek mücadelesinin düzenli ve rutin olarak yapılması gerekiyor. İkinci olarak özellikle köpeklerde dış parazit damlaları, sırttan dökmeler ve tasmaların düzenli olarak ve uygun şekilde zamanlarda yapılması ve değiştirilmesi gerekiyor. En son olarak da köpeklerimizde rutin olarak yıllık yapılan Leishmania aşısının yapılması gerekiyor. Tabii biz de bu arada dediğim gibi bu hayvanın aşıların yapılıp yapılmadığını bilemediğimiz için kendimiz o hayvanı severken kendimiz de temizlik kurallarına uymalı ve hayvanı sevdikten sonra kendi hijyenimize, sağlığımıza ve kontrolümüze dikkat etmeliyiz.